Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Nulls Brawl nasıl indirilir, yani Brawl Stars. Şimdi bak, sakın şu alttaki ve üsttekine tıklamayın, ortadakine tıklayın. Ortadaki çünkü Nulls Brawl. Şimdi buraya tıklıyoruz. Burada diyor bir çevresi doğrulanıyor diyor. Bazı telefonda direkt doğrulan, bazı telefonlarda direkt doğrulan, işte böyle. Sonra doğrulandı basıyoruz. Şimdi reklam çıkıyor. Buradan çıkıyoruz arkadaşlar. Sonra bir daha basıyoruz. Ben indirdiğim için indirmeyeceğim. Şimdi oyun indirdikten sonra dosyalarınıza giriyorsunuz. Burada gelecek APK'lar kısmı veya indirilenler. Şimdi üstüne tıklıyorsunuz, indiriyorsunuz. Bakın bu uygulamayı yüklemek istiyor musunuz diyor. Yükle diyoruz. Şimdi yüklemesini bekliyoruz arkadaşlar. Şimdi uygulama yüklendi diyor. Aça basıyorsunuz. Sizin için hadi arkadaşlar bir kutu da açayım. Veya star hediyesi fark etmez. Supercell gel. Bakın bu bir sezon sanırım önden gidiyor. Draco falan var. Draco. İçeri gönderiliyor diyor. Hadi oğlum. Evet arkadaşlar. Bakın benim eski hesabım hemen gelmiş. Bu dükkandan şu Shelly'nin olduğu kısma basarak bütün karakterleri, şu elmasa basarak bütün upgrade yani full seviye, şuna basarak bütün kostümleri, şuna basarak emoji ve spreyleri. Bakın arkadaşlar bunlar da kutu. Sizin için bir kutu açıp ama bir şey çıkmayacak bütün karakterlerin olduğu için. Bir yazdı. Bakın bonus veriyor bana artık. Size 10 yazar, 13 yazar, 8 yazar. Neyse arkadaşlar. Benlik bu kadar. Ben gidiyorum. Umarım video işinize yaramıştır. Like atıp abone olmayı unutmayın.